Merhabalar. Yogaya dair biraz konuşalım istedim. Bir yandan da Atakan Ürer kimdir? CV yazmam gerekti bu hafta. Sri Lanka'da öyle güzel bir sörf okulunda yazın ders vereceğim. Nepal'de Peace Guest House, Pokhara'da, Pokhara şehrinde 1,5 ay bir eğitimim olacak 2024'te. Tam da Türkiye'ye dönmeden Fethiye'de Ayhan da Yol Glamping'den bir Atakan Ürer kimdir CV'ni yaz dedi. Bu sırada bir tane festival yazdı. İşte orada da misafir öğretmen ders vereceğim. Baktım 4 tane yerde bilgi paylaşacağım. Ben de heyecanlandım yani. Harbiden ben kimim var? Bir de bu iş için neler yaptım, ne ettim bir bakmak istedim. Sonuçta yazarken kulağa çok hoş geliyor böyle, evet Hindistan eğitim, şurada o, burada bu. Ama böyle bir Google'a yazdım gerçekten Atakan Ürer kimdir diye. Orada tek bir gözüme takılan ve tamam aradığını buldum, hadi CV'ni yaz dedirten bir şey gördüm. Antalya Kültür Sanat'ta 2017'de ders vermiştik çocuklara. Oradaki CV'mi gördüm, o 2014-17 arasına her şeyi yazmışım. İşte şunu aldım, bunu aldım, böyle yaptım, şöyle yaptım. Ama sonra kafama dank etti. Tamam, yıl 2024. 9 yıldır yoga yapıyorum bir şekilde. Yani ismi asana pratik olarak, yani o bilgi kadim pozu tekrar etmeye çalışıyorum. Ve şunu fark ettim. Yani 2014'te yolculuğum güzel başladı. Eğitimler, Fethiye'de Likya yolunu yürüyerek eğitimlere gitmem. Böyle hem doğayla hem kendimle bir süreç başlattı. Fakat şimdi şunu çok rahat görebiliyorum. Bence CV'den daha değerli özgeçmiş diyoruz ama Atakan'ın bu öz yolculuğunda şimdi 2014'te yogaya başladım. Olayı çok yanlış anladım. Yani üniversitedeki başarılı Atakan'ın aynı formülü tutar sandım. Hocalardan ders al, dinle, asistanlık yap, işte bir şeyler oku, et. Ama şunu gördüm, 2019'a kadar, yani yalan yok 5 yıl hep bedensel bir başarı, bir şeyin dönüşmesini bekleme. Yani daha tam o kıvamı anlamamıştık yani. Sonuçta halı sahada top koşturup o konsantrasyonunu beden kas gücü kullanma, spor, fitness hareket yaparak sonra yorulup dinlenerek öğrenmişiz. Yani öğrenmişim. O yüzden şunu fark ettim. Yani özellikle nefes yoga 2017'de bana çaylak hoca olarak şans tanımış. Yani stüdyoya gelen katılımcılar, oradaki üyelerin katılımı, diğer hocalarla sohbetimiz, hele Şenol Hoca'nın Ashtanga Yoga Mysore stili dersleriyle böyle bir dank etmeye başladı yaptıklarım. Yani bir dersin nasıl geçebileceğini sezmeye bence yeni yeni 4. yılında başlamışım.
Ve çok garip, o öğrendiğimi sandığım yıllar ilk Hindistan'a gittiğim yıllardı. Ashtanga Yoga'yı kendi pratiğim olarak, yani o 41-42 bilinen birinci serideki pozları, primary serideki pozları hocalardan öğrenmeye çalıştım. Kendi bildiğimi devam ettirdim ve 7 yıldır hiç bırakmadığım, çok da sevdiğim bir pratiğim oluştu. Sabahları beni erken kaldıran. Ama yine de korona dönemi ve sonrası bakıyorum, yani Fethiye'de birçok kamp alanında yaşadım. Evet, 2010'lardan itibaren. Özellikle teşekkürü Lilith Kamp'a da göndereyim, Kabak Koyun'daki. Çünkü ilk daha yeni hocaydım. 3-4 ay sabah dersi vermeme izin verdiler orada. Sabahları ders paylaşıyorduk. Zaten doğanın içinde böyle yemek yenilen yerin üst katı yoga salonu gibiydi. Hemen yanda hangi kamp yeri vardı? Yazık bana, adını unuttum. Zeytinli bir şeyler. Olive Garden mı? Neyse. Yani oranın da yoga stüdyosu var. Güzel hocalar var. Zaten doğanın içinde sabah birçok şeyi deneyimleme ihtimalimiz olmuştu. Orada yoga festivali olduğu için çok da güzel bir hal vardı o yıl. Yani birçok hocanın dersini de almıştık orada. Yani orada çaylak hocalık yer olarak, mekan olarak, doğayla bütünlük olarak Fethiye ama İstanbul Nefes Yoga ve Özkanlar, Burcular Workshop X'i kurduklarında sağ olsunlar asistanlık şansı tanımışlardı böyle birçoğumuza. Kırmamışlardı da yani biz de orada hocalarla öğrenmiştik. Yani birçok kampa katılarak böyle ev sahibi rolündeydik aslında. Yani meslekten çok bir şeyler hep doğru yapma, düzgün yapmaya çalıştığımı. Ama şimdi en önemli yer benim için Nova Sol oldu bence. Alınca da yani 1,5-2 yıla yakın sezonda zaman geçirdiğimiz yoga kamplarını ağırlayan bir kamp alanı Nova Sol ve çok da güzel işletiliyor. Yani çok böyle bütünsellik var. İşleten arkadaşların herkesin rolü yani geleni güzelce ağırlayıp göndermek, dinlendirmek yani. Bu uğurda çalışılan, emek olan her yer zaten güzel tüter yani. Kokusu güzel gelir ocağın, dumanın. Neyse orada da birçok eğitmenle tanışmam, doğanın içinde artık iyice uyumlanarak yaşamı da iyice sindirmem birazcık iletişimimi kuvvetlendirdi. İletişimde bayağı zayıftım. Hep iletişim okuduğumu sansam da Hindistan'daki nefes eğitmenim öyle sohbet arasında da olsa eğitimin sonunda şey demişti. Yani sen çok değerli bir hocasın ama iletişiminde bayağı sıkıntı var. Yani bayağı herkes de böyle bir şeye böyle bir duraksıyorsun dediğinde fark etmiştim işte Atakan'ın gerginlikleri, yansıtamadıkları, nasıl paylaştığımı görmek. Tabii ki doğa içinde uyumlanarak yaşayınca güneşin saatine, işte oradaki imkanlara, zaten seviyorum doğada yaşamayı, yıllardır yürüyüş yapmayı çocukluğumdan beri.
Orada da biraz pişerek yani sanki bu Hindistan'daki, Asya ülkelerindeki, Nepal'deki eğitimler öncesi bir kendimi demlendirdim ve yani 9 yıllık geçmiş gibi görünse de son 2 yılda hem online dersler hem 300 saatlik eğitim bitmesiyle birazcık ne yaptığımı anlamaya başladım. Yani çok garip, böyle 4-5 yıl önce sorsanız hocayım, eğitmenim diyen zihin şimdi şunu görüyor. Ya hiçbir şey değilsin. Ortada çok güzel bir sistem var. İşte zihin beden bütünlüğüyle bedendeki o tıkanıklıkları keşfedip bayağı derinlere inebileceğim bir yolculuk yani. Bitmeyen haller, inziva hali, başka hallere geçiyorsun artık. Duygularını daha böyle dengeli gördüğün, çok bir şeylere cevap vermek değil de ne olduğunu bir anlama hali. Çok geç geldi bana açıkçası. Yani birçok kampta katılsam da herkesin süreci galiba nasip yani o an hangi halde olduğumuz, nerede olduğumuz mu, bütün etkenler bir arada mı bilemiyorum ama itiraf edilecek şeylerden birisi çok fazla gittiğim yerlerde böyle hani nasıl söylenir? Ben zaten bu işi yapıyorum. Bakışı yani tamam ben kampım da çok güzel geçti, biraz dinleneyim. Böyle kendi dengemi nasıl bozduğumu fark etmiyordum ama çok da rahat bozuyorum yani. Mesela alkol kullanmıyorsun uzun bir süre. Ya acık işte şurada eğleneyim, bir tane daha içeyim ama 3 gün koşmayayım. Böyle bir kendimi çok düşürdüğümü çok sonraları fark ettim. Yani haddin olmayan ya da gereğinden fazla iş yapınca biraz yoruldum. Çünkü hem kamp yerlerinde koşturuyorum, hem yoga kendi pratiğimi anlamaya çalışıyorum. Bir de birileri isteyince onları da hani yoga öğretmek için geliyor, öğrenmek için geliyor öğrenciler ama herkesin algılayışı farklı. Yani benim için pratiğim eşsiz bir hediye bana sabah kalkıp ne yapsam ne etsem diye düşündürmeden, o pozlara girmeden bir ısınma süreci özellikle pratiğimi derinleştiren, pratik öncesi hazırlanmalar, işte burun açma, tuvalete çıkma, akşam erken uyuma gibi gibi bunların bir bütünlük içerdiğini çok sonra gördüm. O yüzden şimdi CV'de bakıyorum, işte Hindistan'da şu eğitimi aldı, nefes teknikleri ders veriyor, havalı görünüyor. Öncesinde YouTube'dan böyle bir şey çekmek istedim. Çünkü açıkçası son birkaç yıldır hem Türkiye'de hem yurt dışında çok güzel arkadaşlarla çalıştığım için, yani hoca da diyebilirsin, eğitmen de. Ama yani bizim nesilde birazcık masterlık, guruluk yok. Çünkü biraz sonradan öğrendik bazı şeyleri paylaşmayı.
Sonuçta bu işin felsefesi var. Belli başlı kuralları var. Öğretilme şekilleri var. Böyle sonradan ben bunu iyi yapıyorum, paylaşayım değil de mesela şöyle bitireyim. 13 aydır online ders paylaşıyorum. Bu kadar müthiş güzel bir seri yakalayacağımızı düşünmemiştim. Geçen yıl Şubat'ta Türkiye'deki süreçten sonra başlamıştım o. Yani çok ciddi sallandık. Evet. Sonrasında ne yapacağımızı bilemeyip benim de online ders vermeye başladığım süreç oldu. Tam da depremden bir ay önce hocam artık online ders vereceksin, göreceğiz dediğinde o zamanlarki korkumu hatırlıyorum şu anda. Nasıl vereceğim? Nasıl olacak? Ama gerçekten 13 ayda arkadaşlar da sağ olsun bayağı dayandılar bana. Hindistan, Nepal, yani Sri Lanka, Tayland, elektrik gidiyor, geliyor, bir şey oluyor derken devam ettik o derslere ve o derslerde de ben böyle karakter demeyeyim ama bir persona, Ata Hoca çıktı yani. Dersten önce böyle hop tam Atakan diyordum, sen kenardasın. Yani ne biliyorum? Karşıdaki bedenden ne görüyorum? Böyle çok heyecanlı aktarmaya başladık. Sonra baktım teknikler, felsefe konuları. Biraz daha yerli yerine oturdu. Çünkü çok şükür sorabileceğim çok insan vardı etrafımda. Yani özgüvenimin artmasındaki bence en büyük etken bedenimin dengesizliğini kabul etmesi. Yani bilgisinin eksikliğini ve bu hocalarla çok aktif çalıştım. Yani şimdi niye sürekli söylüyorum böyle diyen de oluyor açıkçası. Hani evet hoca hoca diyorsun Atakan ama diye bekçi gibi hani severim böyle bakmayı, kim var, kim geldi, kim gitti, hangi hoca ne yapıyor, ne ediyor. 2021 sonrası yani 45 tane hocanın dersine girmişim. Bayağı farklı tarzlar. 2 tane 300 saatlik eğitim. İşte pranayama ileri seviye, aştangacılarla çalıştım Rishikesh'te. Kundalini tantra çalışmaları bilmediğim bir alandı yani, bambaşka. Yani bedensel çalışma sanıp kendi pratiğimizin içerisine böyle farklı disiplinler arasındaki öğrenme sayesinde tabii ki özgüvenim bayağı arttı. Çünkü bir şeyleri aktaran insanların yanında dinliyorsun ve konsantrasyonun artıyor. Ha, bu iş bu. Bedende bu oluyor. Ben bu enerjiyle, bu halle ne yaparım? Onu çözdürdüler. O yüzden son 10 yıldaki yolculuğum böyle. Yani CV olarak bakılacaksa <clears throat> 20'li yaşların ortasına doğru halı saha kariyeri biten bir tane amatör futbolcu diyelim. Koşmayı seven, fiziksel aktiviteleri seven bir insanken uzun yürüyüşler. Likya yolunu 3 kere yürüdüm biliyorsunuz. Birisini kayıda alarak yürüdük. Sağ olsun Ali arkadaşım Yarısından fazlası yolun tamamı, ya yarısından fazlasını benimle yürüyerek bayağı yükümü de azaltmıştı. O da dağcı bilgileriyle, yani Likya yolu tamam yürüdük diyoruz ama yani 30 günlük bir yürüyüş. Bunlar hep öğretmeye başlatan devinimler oldu bana. Hani bu pratiği nasıl öğrenirim? Nasıl iyi gelir? Ama inatla zihnim dediğim gibi yani şu an acaba ileride nelere güleceğim? Bu kayıtlar da bu yüzden keyifli. Yani açıkçası 2019-20'deki Atakan'a sorsanız evet ben eğitmenim derdi ama şöyle bir hatası var o Atakan'ın. Kamp alanlarında çok yaşadı Atakan. Yani 5 yıl falan yaşadı. Son 2 yılı saymıyorum. Son 2 yılın tamamı neredeyse aşram kafasıyla yaşadım zaten. Ama insan işte öğrenmeye devam ediyor. Nasip o öğrenciliğimi kabul etmek yani şu an o kadar rahat ki içim. Çünkü çok dengesiz bedenim ve bunu görünce o zaman denge ne? Ha bak çok heyecanlıyım. Onu fark edince görüyorum o duygusal kararsızlıklar, ne kadar hızlı, neleri nasıl düşündüğümü. O yüzden 2024'te inşallah CV'de, <laughs> özgeçmişte bana iyi gelir. Biraz derli toplu derslerimi vermeye devam ederim. Güncel hayatta da Nisan-Mayıs 2024 Fethiye Yol Glamping'de olacağım. Haziran-Temmuz Baba Kamp'ta. Ağustos'ta da Sri Lanka'ya dönüyorum. Öyle bir 2 aylık süreç olacak. Şimdilik Atakan'ın yoga kariyeri bu kadar. Okul isimleri, hoca isimleri çok vermedik ama genel hatlarıyla böyle. Teşekkürler.